Merhaba çocuklar. Bugün sizinle çok güzel bir kukla oyunu oynayacağız.
Umarım beğenirsiniz. Eğleneceğinize inanıyorum çocuklar.
La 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 la. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Zıp Zıp. Benim de sizler gibi birçok arkadaşım var. Ben onları çok seviyorum. Onlara bugün bir sürprizim hazırladım. Hemen gidip arkadaşlarımı bulmalı. Sürprizimi onlara söylemeli.
Aa, Zıp Zıp, demek ki buradasın.
Merhaba Pompon. Ben de senin yanına geliyordum. Sana bir sürprizim var.
Öyle mi? Çok merak ettim. Sürprizin nedir?
Hmm, Pompon, sen kahvaltı yaptın mı?
Henüz yapmadım. Üstelik karnım da çok aç. Neden sordun?
Çünkü elimdeki sepette senin için topladığım havuçlar var. Al hadi bunlar senin.
Bunları sen mi topladın Pompon?
Evet, az önce ellerimle topladım.
E, şey, Zıp Zıp, teşekkür ederim ama benim canım kahvaltı yapmak istemiyor.
Ama az önce çok acıktığını söylemiştin.
Evet ama sana nasıl söylesem bilmem ki.
Pompon, sen ne söylemeye çalışıyorsun? Hiçbir şey anlamadım.
Hmm, Zıp Zıp, dün öğretmenimiz Bayan Tavşan bize temizliğin çok önemli olduğundan bahsetti. Ellerimizi sabunla bol bol yıkamalı ve yiyeceklerimizi yıkamadan yemememiz gerektiğini söyledi. Ama senin ellerin çok kirli. Ben bu havuçları nasıl yerim?
Şey, Pompon, ben sa- sadece sana sürpriz yapmak istemiştim.
Biliyorum, biliyorum ama yiyecekleri yıkamadan yersek hasta olacağımızı biliyorsun. Öğretmenimizi sen de dinledin.
Tamam, ben şimdi ellerimi iyice yıkayacağım.
Önce ellerimizi, sonra da havuçlarımızı yıkayalım. Daha sonra da kahvaltımızı yapalım. Ne dersin?
Pompon, sürprizimi beğendin mi?
Tabii ki beğendim. Beni düşündüğün için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. O zaman hep beraber elimizi yıkamaya gidelim.
Hadi gidelim.